Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bahset bakalım. Bugün kediciğimize farklı bir mama verdik.
Evet.
Artık büyüyor. Şırıngayla beslediğimiz minik prenses artık böyle katı gıdalarla
Ben peynir var. Ben küçük bir peynir vardı. Minnacık yedi ağzıyla.
ay yiyor, yiyor, bayılıyor artık. Bayılıyor, evet.
Pamuğu almıştık ama ondan sonra da bizim kediye gittik. Ay. Küçük ağzıyla nasıl?
Konuş bakalım Azra'cığım, seni göremiyorum ha.
Tamam. Küçük ağzıyla nasıl yiyorsun sen bunların hepsini? Tabii bazen ağzından atıyorsun biraz yani ama.
Evet, onları topluyor sonradan. Seni mi yalıyor?
Yalayacaktı galiba. Korktum, ısıracak mı yüzünü? Bana bakarak yiyor.
Eğilir misin? Konuş onunla.
Yiyesim geldi. Mis gibi koktu.
Allah Allah. Azra'nın yeme sorunu var. Çok enteresan bir şekilde kediciğin yediklerinden canı istiyor. <laughs>
Galiba bitirecek.
Çok acıkmış. Ve çok sevdi.
Şuradan bir tane ağzıma atasım geldi ha.
Ah yuh. <coughs> İstersen bir tane at bakalım dene. At bakalım dene.
Vallahi insanlara göresi varsa ben onu yerim. Bunu yerim. Anne gözleri daha iyi.
Azra şu tarafa doğru gider misin? Evet. Ayağa kalk biraz da. Tamam. Evet. Biraz eğil. Siz ikinizi de alayım diye. Kedicik de. Tamam. Bu şekilde durursan sevinirim.
Şurasında bir çizik var, kendisi mi açmış?
Azra'cığım biraz daha şey. Hı. Hı.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Açıyı şöyle değiştirelim. Tamam. Minicik kuyruğu var değil mi? İstersen oynama, rahatsız oldu sanırım.
Evet. Çekime başlamadan önce tabağı ıstırdı.
Bakıyor bir tadına. Acaba hangisi yenebilir? <laughs> Çok yaramaz arkadaşlar. Artık tam oyunbaz halini bize sergilemeye başladı.
Şuradakileri de ye. Ya yemiyorsun. Allah'a da verdim. Allah aşkına. Allah aşkına. Az.
Düşecek, dikkat et, dikkat et.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Bakar mısınız arkadaşlar şunun güzelliğine?
Dur. Mama koyacağım. Şunu da koyayım. Al ye. Yemeyecek misin?
Yemeyecek. Doydu artık.
Patisiyle böyle yapıyor.
Ayaklarına bak, ellerini temizliyor, ağzını temizliyor.
Bir de gözüne damla damla damlattık. Bir de krem sürdüler. Veterinerde o da sildi ayağına.
Aynen.
Bana bakıyor. Bana bakıyor.
<laughs> Dikkat etsene, kedicik düşüyordu. <laughs>
Atlıyor atlıyor. Atlıyor atlıyor.
Dur dur, orada tut da. Ah, pis pisicik.
Ay.
Yok yok, yemeyecek, zorlama. Ay ben seni yerim, ben seni yerim. Meow. Bakar mısınız, bakar mısınız arkadaşlar? Bakar mısınız? Şöyle güzel.
Ah, telefon tırmıkladı.
<laughs> Azra tut. Tut bakalım. Biraz oynaydı onunla.
Kaçmak istiyorum. Kaçmak. Allah. Allah.
Durmuyor ki.
Allah. Allah.
Kediciği de kaçırdı Azra. Hoşça kalın da bari.
Yok bana oradan aldı. Arkaya girmem gerekiyor.
Tamam, hoşça kalın da kapatayım.
Anne. Ne olur arkaya girip alsam.
Nasıl gireceksin bebeğim ya?
Olmaz mı? Ya yani şuradaysa ben onu hemen.
Geldi. Dur bekle. Geldi çıktı. Şu anda.
Dikkat et, dikkat et. Tuttun mu?
Oh.
Aferin sana. Yaramaz.
Ay.
Oh, evet.
Mınım da seni de severim.
Hı.
Sevdin mi beni? Demek ki sevdi. Of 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 of. Of of of.
Ay ama dikkatli tutuyoruz bebeğim. Öyle çok hızlı hareketlerle değil, o da bebek. Meow, tutabilir misin? Bakar mısınız arkadaşlar?
Meow.
Gözleri artık düzelmeye başladı.
Meow.
Bugün veterinere götüreceğiz. Kontrolleri var.
Aslında başka bir gün götürecektik ama anne kapalı mı açık mı diye sormayı unuttu.
Yani hafta sonu sormayı unuttum, evet. Olsun. Hiç sorun değil. Pazartesi getirin dedi. Sorun olsaydı erken getirin derdi. Bakar mısınız arkadaşlar?
Anne bu arada bir şey diyeceğim. Belki açıktı orası.
Efendim? Hı?
Belki açıktı orası.
Kızım sorun değil.
Bir şansımıza deneseydik.
Ama sorun değil. Veteriner pazartesi günü getirebilirsiniz dedikten sonra sorun değil. Zaten evde gerekli olan tedavisine ben devam ediyorum.
Acaba yine mi aşı yapılacak? Başka mı bir aşı mı yapılacak?
Sık sık yıkıyorum misal. <laughs> Gözleri sulandığı zaman mutlaka bebek şampuanı ile yıkıyoruz, kurutuyoruz.
Of.
Ay dur dur, ne oldu? Bak o şekilde tutma anneciğim.
Acıttı.
Bebek tutar gibi tut ve sev. Onu sakinleştir. Evet. Kafasını sev. Boynunun altından çok hoşlanıyorlar.
Pamuk daha hoşlanıyor.
Ama Pamuk artık büyük kocaman bir kedicikti. Kendini savunmayı biliyordu. Bu daha çok küçük.
Evet, bir de kaybetti kendisini. Orada yakın bir inşaat yeri varmış. Oraya gitti.
Evet. Pamuğumuz bizi terk etti. <laughs> Ama onu çok özlüyoruz.
Evet. Evet, videolarına bakıp duruyorum ben. Ama bu kedi daha tatlı. Şuna bak.
Bakar mısınız arkadaşlar? Bir gösterebilir misin bebeğim? Şöyle bir güzelliği var mı ya?
Ben bununla uyurum, uyurum.
Ay yok. Üzerine filan yatırız. Zaten küçücük. Döneriz. Ölür. Allah korusun. Gösterir misin anneciğim?
Hı, konuş onunla. Şöyle bırak bakalım ne yapacak anneciğim.
Bak. Tamam.
Gitmek istiyor, bırak. Takip edelim bir bırak. Bak.
Rahatına bak sen.
Aynen. Bak oraya girdi.
Anne.
Hı.
Ben alacağım. Alırım onu.
Şşt. Kızım oraya girdi işte, yattı hayvancık. Bırak bir. Bıraksana. Orada sev. Sevse bir şey olmaz. Sev.
Mağdurum. Senin adın mağdurum. Senin adın mağdurum.
Neden mağdur acaba?
Mağdurum.
<laughs> Ay Allah'ım ya. Yapma öyle. Boynundan tutma şu kuzucuğu ya.
Ben seni diş macunu yaparım, diş.
Ya canım. <laughs>
Evet. Ben.
Beni bırak da gideyim diyor hayvancığım ya. Tamam bir bırakır mısın Azra'cığım?
Aa, bakın bakın. Arkadaşlar bakın bakın.
Anneciğim zorla alma. Bırak Azra'cığım, bir bırakır mısın? Görmek istiyorum. Nereye gitmek istiyor?
Of.
Evet. Teşekkür ederim. Bak yuva yaptı kendisini oraya.
Oh.
İyi oldu değil mi?
Çok omzum kapalıydı. Keşke üstüme mont giydirseydin uyurken.
<laughs>
Kız. Kız.
Kız denir. Hadi hoşça kalın arkadaşlar da.
Anne ya ne oluyor?
Tamam kapatıyoruz. Ama lütfen kapatıyorum.
Biraz daha çekelim.
11 dakika. Hoşça kalın arkadaşlar.
Anne 11 dakika olsun olmasın daha çekeriz.
Hadi.
Tamam o zaman hoşça kalın.
Biz size <laughs> yine çekim yapar atarız. Azra sizden ayrılmak istemiyor. <laughs> Hoşça kalın.
Hoşça.